Arkadaşlar bakın şu anda Long Horse'un bana attığı videoyu açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, açtım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Long Horse ile WhatsApp'ta konuşacağız. Biliyorsunuz ki bir hafta önce Long Horse'un evine gitmiştik ve videonun sonlarına doğru Long Horse ile karşılaşmıştık. Ve bugün de Long Horse ile WhatsApp'ta konuşacağız. Bakalım başımıza nasıl olaylar gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına 10.000 like bekliyorum. Eğer ki 10.000 like gelirse Long Horse'u öldürmeye, yani onun işini bitirmeye gideceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlarımı falan da toplayacağım. Silahlarımızı, ekipmanlarımızı toplayacağız. Onu öldürmeye gideceğiz arkadaşlar. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Herkes bu videoyu beğensin, like'lar atın arkadaşlar. Ve Instagram hesabım altta çıktı, Burak Memiş 1. Instagram hesabımı takip eden herkesi geri takip edeceğim arkadaşlar. O yüzden mutlaka Instagram hesabımı takip edin. Ve siz beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen merhaba diyerek başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar daha öncesinde Long Horse ile WhatsApp'tan hiçbir şekilde konuşmadım. Onu daha önce aramıştım arkadaşlar evine gittiğimde falan. Yani biliyor benim onu aradığımı falan. Hatta numarası falan da biliyordum. Ve dedim ki o zaman bugün bununla bir WhatsApp'tan konuşayım. Bakalım WhatsApp'ta konuşunca başımıza bir şeyler gelecek mi arkadaşlar, göreceğiz. Evet, merhabamızı yazdık. Hadi bakalım. Merhabamızı dedik arkadaşlar. Ve Long Horse tamı tamına 5 dakika önce aktifmiş. 5 dakikadır WhatsApp'a girmiyormuş. Arkadaşlar ben bu Long Horse'un aktif olduğu zaman seçtim. Ve aktif olduğunu gördüm. Hemen videoya başladım. Kamerayı falan hazırlarken 5 dakika geçmiş arkadaşlar. Bakalım Long Horse bize ne yazacak göreceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir hafta öncesinde Long Horse'un evine gitmiştik. Ve videonun sonlarına doğru Long Horse bizi evlerinde yakaladı. Hemen kaçtık biz de. Bakalım bizi hatırlayacak mı arkadaşlar? Merhaba. Nasılsın? Bakın arkadaşlar onunla güzel bir şekilde konuşuyoruz değil mi? Önce güzel konuşalım. Eğer o bize ters yaparsa biz ona ters o yaparız. Anladınız mı arkadaşlar? Evet, şu anda çevrim içi ama mesajımızı görmedi. Niye görmüyorsun anında ya? Ben bir su içeceğim arkadaşlar. Evet, suyumuzu aldım ve boğazım kurudu arkadaşlar. Bazen ben videolarda sürekli su içiyorum. Bunu neden diyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Ben videolarda çok konuşan bir insanım. O yüzden hep su içiyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz hep konuşurum ben ya. Ben konuşmadan duramıyorum. Hep konuşuyorum. <laughs> Evet, sana ne sen diyor. Allah Allah arkadaşlar, daha videonun başında sana ne falan diyor bize. Olacak iş mi bu şimdi ya? O zaman bu benimle böyle konuşursa ben de onunla kötü konuşurum. Tamam. Sen kaşındın Long Horse. Ne demek sana ne lan? Bak yazamadım şurada. Of. Sen kimsin? Oğlum. Arkadaşlar. Ya bu benimle kötü kötü konuşuyor ya.
Allah Allah, of ya, bu niye böyle ya? Az kaldı Long Horse. Senin de işini bitireceğim. Az kaldı Long Horse. Ben daha buna hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz sadece evine gittik. Yani başka bir şey yaptığımız yok bu Long Horse'a. Ben Long Horse ha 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 diyor. Ben de Burak Memiş. Burak Memiş. Ha ha ha. İşte bu arkadaşlar. Yani bu da bizim kim olduğumuzu unutmasın. Değil mi arkadaşlar ya? Biz de Burak Memiş ailesi olarak 323 bin kişilik dev bir aileyiz. Ha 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 diyor. Niye ha ha dedi şimdi? Bu şimdi bize niye güldü ya? Ya sen bana niye gülüyorsun ya? Sen bayağı komiksin velet diyor. Bak bayağı. O nasıl bir yazı stilidir? Oğlum bak. Kaşınma. Kaşınma. Bana velet deme. Sonu kötü olur. Arkadaşlar biliyorsunuz ben yeni bir telefon aldım. iPhone 11 aldım arkadaşlar. Şu anda telefonu iPhone 11 ile çekiyorum. Benim kameram kırıldı arkadaşlar. Normalde videoları kamerayla çekiyordum. Şu an konuştuğum bu telefon ablamın telefonu. Bakın. Arkadaşlar. Kameram geçen hafta kırıldı. Long Horse'un evine gittiğimizde kırılmıştı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Şurası falan kırıldı. Kamerayı açmayı deniyorum böyle. Bak bak. Bak. Bak gördünüz mü? Kamera zorlanıyor arkadaşlar. Kendi kendine bir şeyler oldu kameraya işte. Ben de yeni bir kamera alacağım arkadaşlar. Ama şu anda bekliyorum. Ne olurmuş benim haberim yokken evime mi gelirsin Kajmer? Yo, sen de vardın. Seni de gördük. Arkadaşlar bana kajmer falan diyor. Sen bana nasıl kajmer dersin ya? Bu bana kötü kötü şeyler diyor arkadaşlar. Yani bu kajmer salak mal gibi bir şey galiba. Ya çok küfür değil ama bu bir laf. Evet bakalım şu an ne yazacak? Yazıyor. Haydi bakalım yaz bakalım. Geleceğini söylemedin demiş. Evet söylemedim. Çünkü evet çünkü sana sürpriz yapmak istedim. Çünkü ne mi? Sana sürpriz yapmak istedim. Long horse. At at at. <laughs> Evet arkadaşlar mesajımızı gördü. Hatta biz de bir dinleyelim ses kaydımızı.
Çünkü ne mi?
Çünkü ne mi?
Sana sürpriz yapmak istedim. Long horse. At, at, at.
At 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 at. Ya sağ ol o zaman yerim seni diyor. Oha. <laughs> Arkadaşlar Long Horse bize ne diyor? Oğlum bu beni sevdi galiba. Ne demek? Bro. Bro ne demek ya? Ya ben seni kötü bilmezdim biliyor musun? <laughs> Ya arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki de. Bu Long Horse'u sevmiyorum ben. Öylesine kalp attım buna ya. Biliyorsunuz zaten Long Horse'u sevmiyoruz. Öyle kalp attım diye şımaracak şimdi bak görün. Şımarma Long Horse. <laughs> Oğlum bu bana öpücük atmaya başladı. Oğlum ne oluyor? Bu Long Horse benim düşmanım da bir anda beni sevmeye başladı. Ya ben buna şaka yaptım moruk, biliyor musun ya? <laughs> Ona bir şakalar yaptım var ya, bayağı kahkaha makinesi. <laughs> Seni yerim cidden tek lokmada. Ha? Lan? Oğlum seni yerim falan dedi. Ben böyle dedim herhalde. Beni sevdiğinden falan seni yerim dedi. Oğlum bu beni tek lokmada yiyecek lan. Oğlum adam beni yiyecek lan. Oğlum adamı yanlış anladık. Ne diyeyim ben şimdi buna? Oğlum adam bize ters o yapıyor lan. Arkadaşlar bakın ben buna böyle hani bizi sevdi falan sandım. Böyle seni yerim lan falan diyor sandım. Lan bir baktım seni yerim tek lokmada diyor arkadaşlar. Beni tek lokma derse ben ne yapacağım ya? Beni kurtarın bak, tamam mı? Neyse dur ya. Aa bir video attı lan. Tam mesaj atacaktım ona. Bir video attı. Durun lan bir videoyu açayım. Çok merak ettim, ne videosu acaba? Arkadaşlar bakın şu anda Long Horse'un bana attığı videoyu açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, açtım. Ne bu? Lan! Long Horse! Onları satayım. Onları satayım. Aa! Aa! Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Bir Long Horse videosu var. Birisi birinin evine gitmiş Long Horse ve hani normal sizin bir benim gibi bir insanın evine gitmiş arkadaşlar. Adam da kanter içinde kalmış, korkmuş böyle Long Horse'tan falan. Long Horse bu videoyu bize niye attı acaba ya? Bana bunu neden attın? Bir dakika ya, videoyu tekrardan izlemek istiyorum arkadaşlar. Adam çok korkmuş. Aa orada birinin geçtiğini gördü. Bak bak. Aa, Long Horse. Arkadaşlar benim kim olduğumu öğren diye yapabileceklerimi düşün de atar yap bana. Ya bu gerçekten korkunç bir arkadaşlar. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Kapatıyorum kaydı. Tamam reis. Sen büyüksün. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kapat lan şu videoyu. Kapat kapat. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Long Horse bize çok kötü videolar attı. Ben korkmaya başladım yani. Benim ya şu an hayatım tehlikede yani. Hayatım söz konusu arkadaşlar şu anda. Long Horse bana kötü şeyler yapabilir. Yani benim acil böyle desteğe ihtiyacım var arkadaşlar. Bu videoya 10.000 like gelirse Long Horse'un işini bitirmek için arkadaşlarımı falan toplayacağım. Silahlarımızı falan toplayacağız arkadaşlar. Long Horse'u öldürmeye gideceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.